Merhabalar. Ne haber? Başkanım hoş geldin.
Oo, Başkanım gençleşmişsin ya.
İsmail ne haber? Nasılsın?
Zaten öyleydi.
Ne haber? Merhaba. Merhaba. Ne haber? Musun var mı?
Nasılsınız başkanım? Görüşmeyeli bu rampalar, kaldırımlar yapılırken
Yani onunla birlikte rampa yapılacağı zaman onu çağırıyor bizim teknik elemanlar.
belediyenin taşeron yapıyor sonuçta bunu.
Bir toplantıydı. Şimdi ben size sormak isterim. Öncelikle şunu belirteyim tabii. Tabii beni yayınlama. Özer Karadağ'ın düşüncesi ve fikri ve çalışması olduğunu belirtmek istiyorum. Müthiş bir heyecan var. Sahiplendi. Bu anlamda minnettarız kendisine. Biz öncelikle Ali Kemal Bey'den, bu çalışmanın rehberliğini yürütecek Ali Kemal Bey'den, hocamızdan nasıl bir çalışma öngördüğünü önce alalım. Daha sonra başkanımızdan bir değerlendirme alalım istiyorum.
Öncelikle ben ilk günden bu yana Başkanımız Ali Kemal Bey böyle bir konum var, yapabilir miyiz dediği zaman o coşkuyla ve heyecanla kabul ettim. Ama işimiz zor. Ama zoru başaracağız. Önce Eylül ayından itibaren birkaç kez birlikte olacağız. Katılmak isteyen arkadaşlarla doğaçlama çalışmaları yapacağız. Çünkü önce tabii kaç kişi katılacağı ve o katılan insanların nasıl bilgilendirileceği, nasıl işlevi yapacağı dair çalışmalar, yani doğaçlama çalışmaları yapacağız. Bu arada da o katılımcılara göre oyun seçeceğim. Çünkü belki çok şahıslı oyun gerekecek ve ondan sonra da o oyunu seçtikten sonra Kasım ayı içerisinde bizim kendi çalışmalarımız da bitince, çünkü 3 oyunun çalışmalarını yapacağız Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nda. Onları da Kasım ayına kadar yapmış olacağız. Ondan sonra zaten oyun oynayacağız halkımıza. Bu arada Kasım ayından sonra da artık ben şahsen şu anki çalışmalarımıza devam edeceğim. Asıl Kasım ayında başlayacağız. Oyunu seçtikten sonra da artık katılımcılarla birlikte masa başı çalışmasıyla oyuna başlayacağız ve 2-2,5 ay içerisinde de bitirmek istiyorum. Yani Kasım'sa Aralık, Ocak ortası veya sonunda Oyunu oynamak üzere sahneye çıkacağız inşallah. Benim konumum bu şekilde olacak.
İnşallah. Yani biliyorsunuz biz tiyatro festivali yapıyoruz. Bu sene 7.sini yaptık. Tiyatro festivalinin sokak gösterisinde engelli kardeşlerimiz de bizimle birlikte sokak tiyatrolarını izlerken ve duygulandım, yani onların da orada olmasından kaynaklanan. Sanıyorum Zeynep Hanım'dı, Sultan Hanım'dı. Dedim ki yani siz niye oynamıyorsunuz dedim. Nasıl oynayalım dedi. Ben de işte gördüğünüz gibi genel sanat yönetmenimi aldım. Sizinle bu konuyu burada konuşmak için buradayız. Ben isterim ki bütün arkadaşlarımızın, kabiliyet olan arkadaşlarımızın bu tiyatro oyununda görev almalarını istiyorum. Kabiliyetli olanlarını istiyorum. Çünkü siz engelli arkadaşlarımızın seyircilerle temas etmesini ve sizlerin de tiyatro yapabileceğinizi tüm Ordu halkına göstermenizi istiyorum. Eğer çok da başarılı olursak turnelere bile göndeririz. Ama yeter ki kabiliyetli olan, kendine güvenen arkadaşlarımız varsa Ali Kemal Bey'in seçeceği bir oyun ve oyuncularla birlikte biz Kasım ayından itibaren Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nda bu oyunu oynamaya başlayacağız. Benim düşüncem bu ama yeterli kadar oyuncu sayısına ulaşabilir mi Ali Kemal Bey? Onu da bilemiyorum. Ama eğer olursa da provalara başlandığı anda tiyatroya girişleri çıkışları sizin için de hemen adım atmak istiyorum. Çünkü sizlerin oraya girebilmesi için tiyatronun elverişli olması lazım. Çünkü biliyorsunuz hiçbir şey yapılırken engelliler düşünülerek yapılmamış bu zamana kadar. Ben bu konuda sizleri tebrik ediyorum. Şeref Bey'i tebrik ediyorum. Yani arkadaşlarımız bir şeyler yapmak çaba gösteriyor. Ama duyarsız kalındığından demeyeyim de biraz herhalde zamanlama anlamında veya işlerinin yolundan bazı arkadaşlarımız bazı şeyleri yapamıyor. Bizim açımızdan değil. Ama ben istiyorum ki bu yapacağımız engellilerle ilgili çalışma, tiyatro gösterisi belki de Türkiye'de ses getirecek. Ben bu kabiliyette olan arkadaşlarımın var olduğuna inanıyorum. Arabasıyla bile sahnede bu gösteriyi sunacağına inanıyorum. Ben şimdiden heyecanlı olduğunuzu görüyorum ama kabiliyet olan arkadaşlarımız Ali Kemal Bey'le, Şeref Bey'le görüşürse memnun olurum. Biz de sizleri sahnede görmekten mutluluk duyarız Ordu Belediyesi olarak.
Galamız da güzel olacak yani.
Yani hazırlanan
Da.